Dolar herkesi ilgilendiriyor. Hande Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seyahatte ve kaynağından bu konularda size bilgi verecek.
Waymo'lar yolda.
No human is illegal yazan bir pankart.
Bu da Waymo, yani sürücüsüz taksiler.
Doların bu egemenliği nasıl kurduğu.
Bütün bu çılgınlıkların, tımarhanenin içerisinde
Ben burada aslında farklı bir görüntüyle karşılaştım. Dolar ne kadar güçlü olsa da doların para birimi olduğu ülkenin insanların
ki son çılgınlık ABD'de işte gümrük vergileri vesaire gibi şeyler de gösteriyor ki zaten.
belli sayılarda işsiz, evsizler olsa da Amerika'da bu hani hep bizim filmlerden de aşina olduğumuz şekilde çok yaygın bir durum. Sistem olabildiğince artık insanla olan bağlılığını kesip robotlaştırıp. Merhaba herkese. Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi Amerika'dan bir yayınla karşınızdayız. Şu an San Francisco'dayım. San Francisco'da Berkeley Üniversitesi'nin kampüsündeyim. Neden buradayım? Çünkü size güzel bir Golden Gate Köprüsü manzarası sağlamak istiyordum ama hava gördüğünüz gibi oldukça kapalı. Buranın da klasik davranışı olan sisli bir hava söz konusu. Köprüyle ilgili o yüzden San Francisco şehir merkezinde güzel manzaralar almak çok mümkün değil. Ama biraz daha yukarıda olan ve köprüyü de yukarıdan gören bu üniversite kampüsüne geldim. Gördüğünüz gibi de bir görüntü sağlamak için size. Tabii hani görüntü işin aslında biraz bahanesi. Berkeley Üniversitesi eğitimiyle, interdisipliner çalışmalarıyla oldukça öne çıkan çok kıymetli bir akademi yuvası. Buradaki zamanda buradaki bazı hocalarla da görüşerek hem bilgi almaya hem de belki sizlerle paylaşabileceğim bilgiler keşfetmeye geldim. Önümüzdeki haftaki yayınımızı da aslında Amerika'daki üniversiteler ve buradaki hareketlilik, protestolar, eylemler, bunlar üzerine de yapma planımız var. Hem de biraz buradan böyle ön bilgiler toplamış oluyor olacağız. Geçen hafta Vural Bey girişini yaptı konumuza aslında. Doların ne kadar güçlü bir para birimi ve bu egemenliği nasıl kurduğu, ticaret üzerinden nasıl bir dominasyon, nasıl bir hegemonik sistem kurduğu üzerine bir yayınımız oldu. Ben de şimdi bu paranın eyalet olarak da kaynağı olan bir yere gelmiş oldum. Amerika'nın bütçesine bakarsanız hani en çok gelirini aslında Kaliforniya'daki teknoloji şirketleri üzerinden elde eden bir ülke. Gayri safi milli hasılaya en büyük katkı Kaliforniya'dan oluyor. California bu kadar başarılı teknoloji şirketlerine, bu kadar büyük paralara sahipken ben burada aslında farklı bir görüntüyle karşılaştım sokaklarda. Biraz size aslında bundan bahsetmek istiyorum. Yani Amerika ile ilgili biraz bilgisi olanlar tabii ki biliyordur. Burada evsizlik sorunu Türkiye'dekinden daha farklı bir boyutta. Hani bizde tabii ki hani her ilimizde belli sayılarda işsiz, Evsizler olsa da Amerika'da bu hani hep bizim filmlerden de aşina olduğumuz şekilde çok yaygın bir durum olarak biliniyor. Ben de burada aynen bu bizim önyargılarımızı besleyecek şekilde güçlü görüntülerle karşılaştım. Özellikle de kaldığım bölge itibariyle. Aslında çok şehir merkezinde bir yerde kalıyorum. Buranın ana market caddesine yakın bir bölgede. Ama bulunduğum yer 6. Sokak isimli ve bütün Kaliforniya'da San Francisco'lar arasında çok da gitmesem mi acaba biraz tekinsiz bir yer orası diye uyarılmaya sebebiyet verecek bir itibara da sahip bir sokak. Tabii hani gelseniz görseniz aslında diyeceğiniz şey hani bu kadar derli toplu bir sokak nasıl bu kadar kötü bir itibara sahip olabilir? Bunu anlamak için biraz sokakta yürüyüş yaptım ve ara sokaklara girdim. Görüntü gerçekten üzücü bir görüntü. Çeşitli insan grupları, hani burada tek bir ırktan, milliyetten, cinsiyetten de bahsedemiyoruz. Kadın erkek karışık, farklı yaş gruplarından, farklı etnik kökenlerden insanlar ortak bir sorun sebebiyle sokaklarda oldukça zor bir yaşam tercih etmiş gibi duruyorlar. Ama bu tercihten çok aslında sistemlerinin onlara dayatması gibi bir durum. Burada evsizlik sorunu aslında madde bağımlılığı sebebiyle insanların özellikle yaşadığı bir sorun. Ve madde bağımlılığı sebebiyle aslında normal sosyal bağlarından koparılıp herhangi bir gelir elde edici aktivite yapamayacak hale gelmelerinden sonra sokakta dilenerek hayatlarını devam ettirip dilendikleri paralarla da yemekten çok kendilerine o keyfi veren duruma geçmek için bu paraları harcadıkları bir yaşam. Burada hani bazı görüntüler paylaşıyoruz. Hani bu görüntülerde göreceğiniz gibi hani insanlar hani sokaklarda böyle oturuyorlar ya yerlerde ya işte bir takım geçici sandalyelerde, kendilerinden geçmiş halde ya tamamen geçmiş ya yarı geçmiş halde hani neredeyse zombi diyebileceğimiz şekilde yürüyorlar ve bu artık Amerikalılarda hani benim en azından burada gözlemlediğim şöyle bir duruma sebebiyet vermiş. İnsanlar sokaklarda kimseyle göz teması kurmadan hızlı hızlı yürüyor ve bunu hani şehrin en merkezi, en eli yüzü düzgün, en güzel yerlerinde de yapmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü her an bir durumla karşılaşabilecek durum içerisinde oluyorsunuz. Bununla da beraber tabii ki insanların bu yaşadığı zorlu durum içerisinde o insanlara yardım etmeye çalışan sivil toplum kuruluşlarına da denk geliyorsunuz. Bunlar hem onların sağlık ihtiyaçlarını karşılamak için bir takım ücretsiz sağlık hizmetleri sunuyorlar ki durum daha da kötüleşip bu bir kamu sağlığı sorunu haline dönmesin bir takım özellikle de bulaşıcı hastalıklarla. Çünkü kullandıkları keyif verici maddeler, bağımlılık yapan maddeler ne yazık ki şırınga kullanmayı gerektiriyor. Bu maddeleri kullanırken de tabii ki ortak şırınga kullanımı üzerinden bulaşıcı hastalık riski ne yazık ki özellikle çok ciddi hastalıklar söz konusu olduğunda gayet geçerli bir durum. Tabii ki bu insanlara bir yandan aşevleri üzerinden burada da gördüğünüz gibi hizmetler sunulmaya çalışılıyor ara sokaklarda. Bu gerçekten bu kadar ekonomisi başarılı bir ülkede çok ciddi bir sorun olarak düşünülebilecek bir durum. Gördüğünüz gibi yani hani dolar ne kadar güçlü olsa da doların para birimi olduğu ülkenin insanların güçlü olmasını, onları güçlendirmeye yönelik hizmetler sunan bir devlete yönelik bir durum göremiyoruz ne yazık ki. Bu durumda tabii ki sistemin kendi getirisi. Çünkü Amerika'daki sistem kendini güçlendirirken bunu bir takım insanların karşılığında yapan bir sistem. Bunu mesela en iyi şu gezim sırasında edindiğim deneyimde gördüm. Burada gördüğünüz bu Waymo diye bir ulaşım şirketi var. Bu şirket sürücüsüz taksilerle bir hizmet sunuyor.
Evet, şimdi San Francisco'daki en ilginç deneyimlerimizden birisine doğru yürüyoruz. Bu da Waymo, yani sürücüsüz taksiler.
Aslında çok da hani keyifli, güzel arabalar içerisinde hani gayet iyi bir hizmet, kaliteli bir hizmet sunarlarken bu bir yerde de aslında hani bu beyazlık, bu temizlik içerisinde kendilerini izole etmeye çalışan bir ulaşım sistemiyle de beraber aslında bir başka şey daha gösteriyor bize. Sistem olabildiğince artık insanla olan bağlılığını kesip tüm işleri robotlaştırıp, insansızlaştırıp sokaktaki aslında insan popülasyonunun, çünkü bu insanların bir takım hizmetleri, özellikle eğitime yeterince erişmediğinden ötürü çok iyi iş imkanları olmayacağını da düşünebiliriz. Bu insanların hani özellikle servis sektöründe, hizmet sektöründe yer alabileceği işlerin giderek makineleşmeyle, robotlaşmayla ellerinden alındığı ve bu insanların artık sokağın da ne yazık ki bağımlısı olduğu bir hayata doğru sistem evriliyor. Bunun sonucunda da sistem yeni kurbanlarını yaratmaya devam ediyor. Bu haftaki konumuzda hani burada karşılaştığım bu çarpıcı duruma değinmek istedim. Haftaya yine üniversite kampüsleriyle ilgili çekimlerim devam ediyor olacak. Burada çünkü bir başka skandal durum da şu arkamda da burası. Evet. No human is illegal yazan bir pankart önündeyim. Neden böyle bir pankart var? Bunun da açıklaması, konuları önümüzdeki haftaki programımızda olsun diyelim. Herkese iyi haftalar, teşekkürler.